Evet. Kısaca Akavital'i tanımış olduk. Gerçekten e, birazdan e, Reyhan Hanım anlattıkça Akavital'in farkını daha iyi anlayacağız, daha iyi göreceğiz. Ben bu buluşu ülkemizle ve dünyayla buluşturan Reyhan Ali Usta'yı sahneye davet ediyorum. Evet Reyhan Hanım, gerçekten e, ben bu ürünü altı aydır kullanıyorum. Sizi tanıdıktan sonra kullanmaya başladım. Özellikle vücut yapımında çok değişimler oldu. Herkes bana söylüyor çok gençleştin diye, ne oluyor falan diye. Herkese söylüyordum. Şimdi bunu size anlatmanızı istiyorum. Yani vücudu gençleştiren, güçlendiren, belki koronaya karşı da koruyan çok özel bir ürün. Bunu altı aydır bizzat test ettiğim için söyleyebiliyorum. Buradaki misafirlerimize siz e, Akavital'le ilgili neler söyleyebilirsiniz? Gerçekten Türkiye için büyük bir buluş gerçekleştirdiniz.
Çok çok teşekkür ederim. Öncelikle e, buraya geldiğiniz için, e, bana destek verdiğiniz için ve beraber olduğumuz için değerli dostlarıma, misafirlerime çok çok teşekkür ederim. E, ben meslek hayatında yirmi sekizinci yılımdayım e, ve son e, on iki yıldan beri de, yani yirmi sekiz yıllık eczacıyım. E, son on iki yıldan beri de özellikle cilt sağlığı, bağırsak sağlığı, otoimmün hastalıklar üzerinde hep ürün geliştirme, ilk ciltle başladım aslında ben çalışmaya. Ve şöyle yaptık, biz cilt hastalıklarında e, başarılı olabilmemiz için mutlaka bağırsağı sağlıklı hale getirmeliyiz. Oradan yola çıktık. Peki ben sizden şimdi bir şey rica edeceğim. Herkes bir bağırsağını tutsun. Çünkü bu organa aslında biz çok iyi bakmadık. Şimdi bağırsağımızı tutalım ve orada aslında herkesin bağırsağının içerisinde bir buçuk, sevin orayı, bir buçuk, iki kiloya yakın bakteriyle yaşıyoruz. Bu bakteriler kolay kolay bizi terk etmezler. Herkesin florası farklı, her coğrafyanın e, florası farklı. Ve bu bakteriler bizden sadece bir tek şey istiyorlar. Sadece diyorlar ki beni besleyin. Biz ne yapıyoruz? Onlara bilmiyoruz ya da çok iyi bakmıyoruz. Ve bu bakterilerin görevi, biz onları besledikten sonra, yani bağırsağımızın görevi sadece sindirim ya da boşaltım organı değil. Fiziksel rahatsızlıklarımızın dışında birçok psikolojik ve nörolojik rahatsızlık, otizm, Alzheimer, bütün rahatsızlıklar buradan kaynaklanıyor bu değerli organda. Aslında imparator bence bağırsaklarımız. Bağırsaklarımıza biz dışarıdan probiyotik yani bakterileri verdiğimizde de bunlar orada kalmayabilir. Çünkü bizim değil ve vücudumuz bizim olmayan bir şeyi istemiyor, atıyor. Çok zor adapte oluyor. Ama bizim zaten doğum anından itibaren kendi bakterilerimiz var. Biz o bakterilerimize iyi bakarsak onlar da ne yapar?
E, serotonin hormonunu sentezler. yüzde seksen mutluluk hormonu bağırsaklarımız tarafından sentezlenir. Bağışıklık sistemi organımız kesinlikle mikrobiyotamız, yani kalın bağırsağımız. Dolayısıyla bağışıklık sistemi, mutluluk hormonu ve birçok vitaminler de yine buradan sentezleniyor. Bunu binlerce yıl önce Hipokrat da söylemiş ve büyük üstad İbn Sina da söylemiştir. Can bağırsaktadır. Bağırsaklardan hastalık başlar ve bir bağırsak hastaysa biz deriz ki bütün vücut hastalanmaya mahkumdur. Çünkü toksifikasyon oradan başlıyor. Peki ben ne yaptım? Ben akasya gamını kullandım. Akasya gamı, akasya ağacının gövdesinde çıkan bir reçine. O kadar özel bir reçine ki bunu çok eskiden kavimler, çok eski kavimler, askerler savaşlarda kullanmışlar. Şöyle bir özelliği var. Bağırsaklarımızın en çok sevdiği gıda, şu andaki bütün bilimsel çalışmalar bunu gösteriyor, akasya gamı. Akasya ağacının gövdesinde çıkan bir reçine. Nasıl çıkıyor bu? Aslında ağaç kendisini korumak için bu reçineyi sentezliyor. Peki bu reçinenin özelliği ne? Bu reçine, akasya gamı bir kere mide asitinde sindiremiyor. Yani insan bunu sindiremiyor. Nereye geliyor? İnce bağırsağa. İnce bağırsağa da geçiyor ve kalın bağırsağa en çok bakterinin olduğu, bu bir buçuk iki kiloya yakın bakterinin olduğu organa geliyor ve işini orada görüyor. Oradaki iyi bakteriler bunu yiyorlar, kötüleri atıyoruz. Yani ne oluyor? Aslında iyi bakterileri tutarken kötü bakterileri de atmış oluyoruz ve bağırsak geçirgenliğini gideriyoruz. Peki bu dört dakikayı geçtim mi? Dedi ki dört dakika süren var dedi Vahap.
Önemli değil. Yok, dört dakikada ama o kadar güzel konuşuyorsunuz ki gerçekten e, kesmek istemiyoruz.
Evet.
Ama işin sırrı şu galiba, benim anladığım kadarıyla insanlar bağırsaklarını temiz tuttuğu zaman sağlığında kazanabiliyor diyoruz.
Evet.
Ve aslında sizin de yaptığınız AKAVITAL, buluşunuz AKAVITAL'de bunu sağlıyor.
Kesinlikle.
Doğru mu?
Evet. Bağırsağı düzeltiyoruz. Bağırsak demek, bağışıklık sistemi demek. yüzde seksen seksen beş bağışıklık sistemi hücreleri onun içerisinde birçok e, hormon oradan sentezleniyor. Hormon dengesi orada var. E, dolayısıyla bağırsak sağlıklıysa kişi sağlıklıdır. Peki ben ne yaptım? İçerisine C vitamini koydum. Bir de D üç K iki koydum. Hemen şunu da söyleyip ondan sonra bitireceğim. Şimdi bir K bir vitamini var, bir K iki vitamini var. K bir kan pıhtılaşmayla alakalı. K iki vitaminini bizim bağırsağımızdaki bakteriler sentezliyor. Şimdi bu modern e, beslenmede kimsenin bağırsağının çok sağlıklı olduğuna inanmıyorum ben. Herkesin bağırsak florası yavaş yavaş bozulmaya başlıyor. K iki vitaminini içine koyduk. Neden? Çünkü bakteriler yapmadığı için. Bu K iki vitamini de vitamin emilimini, D'nin emilimini arttırıyor. Ve K iki vitamini, şunu da söyleyeceğim. K iki vitamini vücutta olmazsa damar sertliği olabilir. Özellikle erkeklerde. Niye? Çünkü yediğimiz içtiğimiz kalsiyum vücutta dolanıyor. Nereye gitmesi lazım bu kalsiyumun? Kemiklere veya dişlere gitmesi lazım. Biz K iki vitamini koyduk ki bu dolaşan kalsiyumu alsın, Kemiğe ve dişe götürsün, eklemlerde ve damar içerisinde bu kalsiyumlar birikmesin. Dolayısıyla akasya gamı C vitamini D üç K iki ile e, mükemmel bir formülle karşınıza çıktık. Ben çok teşekkür ederim herkese. E, bana sorusu olma, e, soru sormak isteyen varsa cevaplarım. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Aslında gerçekten sağlığımızı korumak için belki doğal bir doğal bir ürünlerin en güzellerinden bir tanesi AKAVITAL diyebiliriz.
Doğal. Evet.
Bağırsaklarımızı temizleyeceğiz, vücudumuzu koruyacağız. Belki daha genç kalmak için aslında bir öne ayak olacak bir e, gıda diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle genç ve fit kalmak, evet. Bir de e, F D A e, şu anda akasya gamının liflerini en iyi e, diyet lifi olarak seçti. Yani bunu kullandığımızda aslında bağırsak bizi dengeye getiriyor, yani regüle ediyor. Kolay kolay e, kilo almayız. Varsa da fazla kilolarımızı vücut kendisi atar. Aslında bu bağırsağı düzeltiyor ama obezitede de e, kullanılabilir destek olarak.
Ben e, açıklamanız için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten e, doyurucu, güzel bir açıklama oldu.
Çok teşekkür ederim herkese. Çok sağ olun.
E, çok teşekkür ederiz. Soru sormak isteyen varsa da tabii ki sorabilir.
Merhaba, Erden Aktuğ, Vatan Gazetesi. Ee, ben şunu öğrenmek isterim. Bu üzerinde çalıştığınız, ürettiğiniz ve e, sunuma hazır ürünün dünyada örnekleri var mı? Bu bir. Bağlı olarak kaç yıllık e, emeğin ürünü artı geleceğe dair beklentilerinizi teşekkür ederim.
on iki yıllık, bir, yirmi sekiz yıllık bir meslek hayatım var. on iki yıldan beri de sürekli bağırsak ve cilt sağlığı üzerinde çalışıyorum. on iki yıllık bir emeğin ürünü. Şimdi formülasyon dünyada bir tek e, ama akasya gamı, yani içerisinde vitaminler olmayan akasya gamı, işte Amerika'da da, e, Hindistan'da da birçok ülkede gam olarak var. Biz de bunu e, sıvı gıda takviyesi olarak formüle ettik. Ee, gelecekteki şeyi söyleyeyim, hedeflerimizi söyleyeyim. Şimdi önümüzdeki on yılın konusu bir, yapay zeka, ikincisi mikrobiyota, yani bağırsağımızdaki bu bakteriler. Bağırsağımızdaki bu bakterilerle ilgili çok fazla çalışma var. Ee, bilim adamları önümüzdeki on yılda bu bakterileri çalışacak. Daha da bilim birçok bakteriyi şu anda çözebilmiş değil. Yani artık hani e, sürekli çalışmalar devam ediyor. Ben de bu iyi bakterilerin e, beslenmesi, kötünün uzaklaşmasını sağlıyorum gıda takviyesiyle. Kötü hep olacak.
Yani kötü olmadan olmuyor ama vücudumuzda şöyle bir denge var. Bağırsağımızda da aynı şekilde yüzde beş on kötü bakteri hep oluyor ve onlar olduğunda bu patojenler aslında vücuda bir zararı yok. Arttığında iyileri yerinden kaldırıyor. Ondan sonra hastalık çıkıyor. Yani denge olduğunda hiçbir sakıncası yok. Mesela bir A bakterisi diyelim mini mini olduğunda vücuda faydası var, zararı yok. Ama çoğaldığında o zaman hastalık yapmaya başlıyor, kontrolden çıkıyor. Vücut e, dengeyi seviyor ve herkesin vücudunun, bedenimizin kendimizi iyileştirme kapasitesi var. Biz özellikle birçok kronik hastalıklarda çalışıyorum. Buradaki herkes elini kesse bırakalım, elimiz, vücudumuz o kadar akıllı ve o kadar mükemmel yaratılmışız ki herkesin elini düz, yani kan hemen pıhtılaşıyor, duruyor. Demek ki bir kesiyi bile vücudumuz kendi kendisini düzeltebiliyor. Biz de bağırsağımıza destek vererek bütün vücudumuzu düzeltebiliriz.
Allah çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel açıklamalar yaptınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Reyhan'la ilgili e, eğer soru, ekstra soru sormak isteyen olursa biz burada programımızı bitirelim.
Tabii ki. Tamam.
E, Reyhan Hanım zaten burada. E, davet boyunca istediğiniz soruları Reyhan Hanım'a sorabilirsiniz. Böyle bir ürünü gerçekten e, Türk insanıyla buluşturduğunuz için ben size çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim tekrar.
Herkes adına.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Herkese şifa olsun. Ben de şifayı aracılık ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Akavital'i e, anlatabilir misiniz? Akavital'in geçmişi, gelmiş olduğu süreç hakkında bir bilgi alabilir miyim Reyhan Hanım?
E, Akavital süspansiyon bir gıda takviyesi, yerli bir ürün. Ben meslek hayatımda yirmi sekizinci yılımdayım. on iki yıldan beri de bağırsak florası üzerine ve bağışıklık sistemi üzerine çalışıyorum. İçerisinde akasya ağacının gövdesine çıkan bir reçine var. Bu reçine dünyanın en iyi prebiyotiği. Bunu bilim adamları zaten literatürlerle kanıtlamışlar. Ben de içerisinde C vitamini, D üç ve K iki vitamini ile bunu gıda takviyesi olarak formüle ettim. Ee, geçmişteki tecrübelerime dayanarak da e, ve bağışıklık sisteminin bağırsaklardan geçtiğini insanlara bu ürünle göstermek istedim.
Çok güzel. Peki e, ürününüzü e, süreç olaraktan ne kadar bir süre kullanılmasını tavsiye edersiniz? Uzun soluklu veya belli dönemler, bu konuda bir kıstas var mı?
Şimdi e, sürekli kullanılabilir, dönem dönem de kullanılabilir. E, ama bir kronik rahatsızlığı varsa kişinin minimum üç ay altı ay kullanması lazım. Bağırsak florasını düzenliyor. Yani oradaki kötü bakterileri atıyor. İyi bakterilerimizin gıdası bu. Şimdi herkesin e, bir mikrobiyotası var. Yani bağırsağın içerisinde bir bakteriler var. O bakterileri bizim beslememiz lazım. Ben de onların gıdasını veriyorum. Dolayısıyla bağırsağımız bizim vücudumuzun kral organ dedim ben ona. Bağışıklık sistemi organı. Mutluluk hormonu oradan sentezleniyor.
E, bağırsak geçirgenliğini giderdiğimizde biz zaten bir kere cildimiz de daha sağlıklı oluyor. Obezite, kilo problemi oradan kaynaklanıyor. Orada firmiküt denilen bir bakteri var. Bir bakteri topluluğu var. Eğer o bakteri topluluğu orada çok fazla artarsa kişi diyet de yapsa çok fazla kilo veremez. Onun için oranın dengeli olması lazım. Biz o dengeyi sağlıyoruz.
Peki hangi kronik hastalıklarda ürününüzü e, kullanımında dikkat edilmesi gerekiyor? Belli hastalıklar var mı?
Evet, özellikle e, şu anda kremlerle vesaireyle tedavi olmaya çalışan bir cilt hastalığı grubu var. Cilt hastası grubu var. Özellikle sedef, egzama, vitiligo, bu halk arasında ala hastalığı dediğimiz. Bunlar bağırsak florası düzelmediği sürece bu hastalıklar düzelmez. Dışarıdan ne kadar krem kullanılırsa kullansın, onlar sadece lezyonları baskılamaya ve örtmeye yöneliktir. Mutlaka bağırsağın sağlıklı olması lazım. Bunun yanında diğer otoimmün hastalıklar dediğimiz bağışıklık sisteminin kendi kendine saldırdığı hastalıklar var. Bunlar romatoid artrit, liken, lupus gibi hastalıklar, M S, özellikle otizmde, otistik çocukların bütün e, bağırsakları hemen hemen yüzde yüzüne yakın bağırsaklarında hem ağır metal yükü var hem de bağırsakları onların süzgeç bağırsak. Bu bağırsaktan kaçan toksik maddeler kan beyin bariyerini geçmeye çalışıyor ve omurilikte de görülüyor. Bu bağırsaktaki toksik maddeler geç, yani kaçak yapmadığı sürece otizmde de e, çocuklar ve aileleri başarı sağlayabilirler.
Peki e, bağırsak dedik, bir de bu anlamda benim aklıma bağırsak hastalıklarından kolon kanseri geliyor. Bu noktada e, kolon kanseri ile ilgili ürününüzün bir faydası, aşama sürecinde bir katkısı var mıdır?
Mutlaka faydası var. Çünkü oradaki mikrobiyotayı, yani oradaki florayı düzeltiyoruz. Şimdi kanserle grip baktığımızda ikisi de hastalık. Yeter ki bağışıklık sistemimiz iyi olsun. Ne dedim? Hani bağışıklık sistemimiz iyi olursa birçok hastalığı yenebiliriz. Ama bağışıklık sistemimiz kötüyse zaten pandemi zamanında da biz bunu yaşadık. Gripte de ölen birçok insan oldu. Onun için bağırsak sağlıklıysa, bağışıklık sistemi iyi ise hastalıkların hepsiyle baş edebilir. Ama bence kolon S A'lar, yani bunlardan önce biz kullanalım ki bağırsağımız o kanserleşme, tümörleşme aşamasına gelmesin. Yani hasta olmadan önce bağırsağa iyi bakmak lazım.
Çok teşekkür ederim. Son olarak e, eklemek isteyeceğiniz?
Ee, ben de işte şifaya aracılık yapıyorum inşallah. Çok eski e, bilim adamları, büyük üstadlar, tıbbın kurucusu Hipokrat zaten söylemişler. İbn Sina büyük üstad söylemiş. Can bağırsaktadır, hastalıklar bağırsakta başlar. Bağırsak hastaysa ölüm orada başlar diye. Bağırsaklarımıza e, ait olduğu e, önemi verelim. Yani sevelim bağırsaklarımızı.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Saygılar.
Aha, görüşürüz.